Merhaba sevgili dostlar. Ne Farkı Var serisinin ikincisinde sıra. Ne Farkı Var da yazarlarımızı ve eserlerini konuşuyoruz ve niçin onları tercih etmeliyiz? Yani bir kitaba başladığınızda başka kitaplardan vazgeçmiş oluyorsunuz. Çünkü zamanınız o kitap üzerine yoğunlaşmanızı gerektiriyor. Peki ama hangi kitaba başlarsak diğerlerini bıraktığımızda bir kayba uğramış gibi görmeyeceğiz kendimizi sorusunun kısa cevaplarını veriyoruz. Çok uzatmadan yazarlarımızın farklarını ortaya koymaya çalıştığımız birkaç noktanın altını çizmek için harekete geçiyoruz. Bugün Türk Edebiyatı'nın bir çınarı var, devi var. Gerçekten onu çekip alsanız Türk Edebiyatı'nın içerisinde bir boşluk oluşacağı konusunda sanırım hiç kimsenin şüphesi yok. Siyasi görüşünü çok benimsememiş olabilirsiniz ya da onunla ilgili bazı soru işaretleriniz bulunabilir ama onun bizim topraklarımızın, yani Anadolu'nun, bu coğrafyanın yazarı olduğu konusunda tereddütünüz olacağını zannetmiyorum. Yaşar Kemal'den bahsediyoruz ve ilk önce sözü Yaşar Kemal'e vermek istiyorum. Onu dinleyelim, sonra konuşalım.
Şimdi babam iyi bir adamdı. Nasıl zengin olmuşsa biliyorum da uzun hikaye, zengin olmuştu. Yani köyün zenginlerinden biriydi. Çok, yani ben çok bela görmüş adamım. Bir tane, iki tane, üç tane, on tane diyemem. Yalnız babamı gözümün önünde öldürmeleri camide namaz kılarken çok sarstı beni ve ki dört buçuk yaşındaydım sanki, anam sırtına almıştı beni, sabaha kadar yüreğim yanıyor diye bağırdım. Ve sabahleyin konuşamaz oldum. on iki yaşıma kadar da konuşamazdım. Kepkekeme kaldım. Şimdi onun acısını çıkarıyorum. Görüyor musunuz nasıl konuşuyorum? En büyük acı bu oldu benim için.
yirmi üçün Ekim ayında şimdiki Osmaniye sınırları içerisinde Hemite, Gökçeli'de bir çocuk dünyaya geliyor. Bir erkek çocuğu. Annesi ve babası onun ismini Kemal Sadık koyuyorlar. Sonra çocuk büyüyor, kendini geliştiriyor ve bizim karşımıza Yaşar Kemal olarak çıkıyor. doksan yılı aşkın hayatı içerisinde bize, bizim edebiyatımızın, yani Türk diliyle yazılmış kitaplar arasında unutulmaz bir yer bırakarak aramızdan ayrılıyor. Ve az önce konuşmasında söylediği gibi hala bu dünyadan göçmüş olmasına rağmen bizim için konuşmaya, bu topraklar için insanları uyarmaya, bu toprakların acılarını anlatmaya devam ediyor. Babası kendisinin de anlattığı gibi çiftçi ama bir ağa, Sadık Ağa.
Yani köyün ya da o bölgenin önemli insanlarından, zengin insanlarından bir tanesi. Annesi Nigar Hanım. Yaşar Kemal'in talihsizlikleri babasının bir kan davası sonucu öldürülmesiyle başlıyor. Yani hayatıyla birlikte başlıyor. Sonra bir gözünü kaybediyor bir kazada. Ardından her şey ters gitmeye başladı ya. Adana'da ortaokul üçüncü sınıfta mektebi bırakmak zorunda kalıyor Yaşar Kemal. Yoksa hala o zamanki ismiyle Kemal Sadık mı deseydik. Arkasından bin dokuz yüz elli yılına kadar ayakkabı tamirciliğine kadar pek çok işin içerisine girip çıkıyor. Yani hayatı belki de bize yazmak için, belki de yazdıklarının hakkını vermek için, belki de her kelimesinin, her harfinin, her cümlesinin hayatın içerisinde ödenmiş bir bedeli olduğunu bize göstermek için bilmiyoruz. Pek çok işte çalışıyor ve sonra hayatı bir başka yöne doğru dönmeye başlıyor. Dedik ya çok çalışıyor. Yani hava gazı okumaktan tutun da ayakkabı tamirciliğine, oradan vekil öğretmenliğe kadar pek çok şey yapıyor. Fakat Yaşar Kemal bunlar için bu hayatın içerisinde olmadığını adeta anlıyormuşçasına hep gözü başka bir arayış içerisinde. Aslında bu hayat o arayışın hikayesi gibi de denebilir. bin dokuz yüz elli yılında tabii hayatın içerisinde idealleri olan, hayatın acısını çekmiş olan Yaşar Kemal, siyasi bir fikrin de görüşün de sahibi ve Komünist Partisi'ni kurma girişiminde bulunuyor ve bu girişim onu Kozan cezaevinde üç dört aylık bir mahkumiyete kadar götürüyor. Sonra Orhan Kemal'le bir araya gelip bir iş kurmaya çalışıyorlar. Başaramıyorlar. Ardından on seneden fazla sürecek Cumhuriyet Gazetesi macerası başlıyor. bin dokuz yüz altmış iki yılında hayat devam ediyor ama Yaşar Kemal için o siyasi çabalar da sürüyor. Mehmet Ali Aybar'ın kurduğu Türkiye İşçi Partisi'ne giriyor ve parti içerisinde çalışmalar yürütmeye başlıyor. Bu altmış dokuza kadar sürüyor. Bu arada bin dokuz yüz altmış üç yılında Londra'ya gidiyor. Orada Nazım Hikmet'le görüşüyor. Ve Cumhuriyet Gazetesi'ndeki hayatı politik, siyasi görüşlerinin bir şekilde birbirine tezat düşmesi sonucunda ayrılmak zorunda kalıyor. Belki de Cumhuriyet Gazetesi onun ayrıldıktan sonra onu en çok üzen neticeleri, sonuçları ortaya çıkartan kurum olarak Yaşar Kemal'in Kişisel geçmişinin içerisine acı dolu hatıralarla yerini buluyor. Tabii siyasi hayatı devam ediyor. Çünkü bir şekilde Yaşar Kemal artık hayatının bir parçası halkının nasıl idare edileceğiyle ilgili meselelerin içine dahil olmakla geçiyor. Türkiye'de on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir'de askeri muhtıra gerçekleşiyor ve bu arada yeniden gözaltına alınıyor. Sonra bırakılıyor. yetmiş üçte Sovyetler Birliği'nde Asya Afrika Yazarlar Birliği Kongresi'ne katılıyor. Dönüşte Türkiye'de Yazarlar Sendikası'nı kuruyor ya da kurucular arasında yer alıyor. Sonra bin dokuz yüz yetmiş altıya geldiğinde, yani takvimler yetmiş altıyı gösterdiğinde Yaşar Kemal Gecesi'ne katılmak üzere Paris'e gidiyor. Bunu Sovyetler Birliği, Amerika Birleşik Devletleri, Belçika seyahatleri izliyor. Ertesi yıl önce Bulgaristan'a ve ardından altı ay kalacağı Stockholm'e geçiyor. Yurt dışında da aslında Yaşar Kemal'in önemli bir yazar olduğu konusunda kendi ülkesinden daha çok girişim olduğunu söyleyebiliriz. Orada önemli bir yazar olarak kabul ediliyor, ödüller alıyor, çok sayıda ödül alıyor. Ama o hiçbir zaman Anadolu'dan, yurdundan, Çukurova'sından ve kendi insanlarından vazgeçmiyor. Bu arada yurt dışındaki ödüller ve yazı hayatı devam ederken Türkiye'de de zaman zaman, hatta sıklıkla mahkeme kapılarında mübaşirler Yaşar Kemal diye bağırıyorlar ve mahkemeler onunla ilgili davalara bakıyorlar. İstanbul Devlet Güvenlik Mahkemesi tarafından iki yıl, ardından bir yıl sekiz ay hapis cezalarına çarptırılıyor. Sonra cezaları tecil ediliyor. bin dokuz yüz doksan yedide Almanya'nın Nobel'i sayılan Alman Kitapçılar Birliği ödülünü kazanıyor. Bilkent Üniversitesi kendisine ortaokul üçüncü sınıftan terk Yaşar Kemal'e Fahri Doktora unvanı veriyor ve Türkiye'nin bütün şartları içerisinde, çünkü Türkiye hep güllük gülistanlık yaşamamış, zor dönemleri çok olmuş ama Yaşar Kemal her döneminde Türkiye'li bir yazar olarak hayatını sürdürmek kararlılığını gösterdiğini yaşamındaki bütün adımlarda, bütün izlerde belli ediyor. Sonra tabii bu çeşitli ödüllerine iki bin sekiz yılında Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü de giriyor. Ta ki yirmi sekiz Şubat iki bin on beşte İstanbul'da doksan iki yıl süren hayatına son verinceye kadar. Ama kendisinin de demin söylediği gibi susmuyor, konuşmaya devam ediyor ve biz onu dinlemekten, okumaktan, onun düşünceleriyle kendi düşüncelerimizi birleştirmekten sanırım daha uzun yıllar zevk almaya devam edeceğiz.
Çok çeşitli alanlarda eser veriyor. Romanları var, röportajları var, fıkra, deneme makaleleri var. Halk bilimi ile ilgili derleme ve araştırmaları var. Hatta belki de yazı hayatına ilk bu türle başladığını söylesek yanlış olmaz. Yazım süreci otuz yıldan fazla süren İnce Mehmet'i var. Ve daha pek çok önemli romanları var. Onların da isimlerinden bahsederek son sözü yine Yaşar Kemal'e bırakalım. Tabii ki pek çok konuda eser vermiş olan yazarımızın ana dalı, omurgası romanlarından yürüyor. İnce Mehmet'i unutulmaz, Tenekesi, Orta Direği, Yer Demir Gök Bakırı, Köroğlu'nun Meydana Çıkışı, Üç Anadolu Efsanesi, Karacaoğlan, Alageyik, Ölmez Otu, Ağrı Dağı Efsanesi, Binboğalar Efsanesi, Demirci Çarşısı Cinayeti, Filler Sultanı ve Kırmızı Sakallı Topal Karınca bir çocuk romanı da var. Höyük'teki Nar Ağacı, Fırat Suyu Kan Akıyor Baksana, Karıncanın Su İçtiği, Tan Yeri Horozları, Çıplak Deniz, Çıplak Ada, Tek Kanatlı Bir Kuş ve daha sayabileceğimiz başka kitapları, başka çalışmaları da olan büyük bir yazar Yaşar Kemal. Onu okumalıyız. Türk Edebiyatı'nın aslında hani serimizin ismi Ne Farkı Var ya, Türk Edebiyatı'nın bir farkı olduğunu ortaya koyan dünya çapında bir yazarımız Yaşar Kemal. Nobel Edebiyat Ödülünü belki de ülkesini çok sevdiği için kaçıran, alamayan ama bizim kalbimizde Nobel'den daha yüksek bir ödüle sahip olan Yaşar Kemal'i Ne Farkı Var serisinde Türk Edebiyatı'nın dünya içerisinde farkı var. Yaşar Kemal'in de elbette ki Türk Edebiyatı içerisinde diyerek sözü ona bırakıyorum.
Amerika'da bana bir şey sordu bir, bir konferansta ve Arthur Miller de konferans başkanıydı. Ben yazılı olarak okudum yazılarımı, edebiyat hakkında bir yazıydı. Bir tanesi kalktı. Siz ömrünüz boyunca Çukurova'yı mı yazacaksınız dedi. Ben de dedim ki Çukurova'yı yazmaya, Çukurova'sını yazmayan hiçbir millet yazar yok dedim. Sayayım mı dedim. Tolstoy, Dostoyevski, Balzac, Stendhal, Dickens, Joyce, Kafka. Bunların hepsi Çukurova'sını yazdı dedim. Ondan sonra sustum.